Maç oynuyorum. Ekip de maçta bu arada zaten bizim. Eudora dolaşım olur mu? Olur. Zaten salmadılar bizi, ne yapalım?
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Şu anda bari. Tabii ki gizli olmaz.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Ne işte.
Minyonlar doldu.
Parlayan alsa. Zaten almıyor muyuz? Almıyoruz. He. Hala girme oralara.
Ben kim olduğumu biliyorum. Ve sen de yakında öğreneceksin. Savaş alanında karşı tarafla anlaşmak seni başarısızlığa sürükler.
Ya nasıl girmiyor ya? Artistlere bak. Girme kral girme.
Benimle bir şeyler içmek ister misin? İlk kan.
Siz ne halt edeceksiniz? Yanlış yere bastık galiba. Hop öldü. Ölmedi. Benim kolye bir şeyle birlikte bak.
Büyü senin.
Ne yapacak bir şeyler yaptı ama.
Sen büyünü kontrol et.
Yeni geldi de kargodan. Taze sıcak.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Aferin böyle Mehmet. Daha da bravo. Aa şurada fiske olacaktı şimdi.
Seni sınırlayan şey büyünün kendi değil, onu kullanma biçimindir.
O nasıl kaçtı mı?
Anlaşıldı.
Tamam Selena sensin ya, anladık.
Toplan! Takım arkadaşın katledildi. Kaplumbağada toplanın.
Ne yapayım kaplumbağaya ben buradan ya.
Anlaşıldı. Korkun büyürse sen de küçülürsün. Arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Toplan! Takımın kaplumbağayı katletti.
Of of. Ultim açıldı.
Son gülen kim olacak görelim. Düşman seri katile bağladı.
1-6 çok iyi ya. Geri çekil ya. Saber yok ortalıkta. Pusu var orada kesin.
Toplan! <laughs>
Bu aşağıdaymış.
Düşman kana doymuyor.
Clint nasıl diyor bak, korkusundan girmiyor.
<laughs> Korku şimşek çakması. Düşman katledildi.
Bu kadar basit ya. Sen neyin havasındasın birader? <clears throat> Gördüğünüz gibi 2-3-1 yaptım ama işe yaramadı. Çünkü niye? Daha item çıkmadık.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman kendini aştı. Şimşek! Düşman seri katile bağladı.
İhtiyacım var, tamam.
Yok abi, ona vuramıyoruz bir türlü biz ya. Aha. Anam anam anam.
Savaş alanında karşı tarafla anlaşmak seni başarısızlığa sürükler. Toplan! Tamam.
Bir yarim olsun isterdim. Gözleri yemişil.
Ben kim olduğumu biliyorum. Ve sen de yakında öğreneceksin.
Hadi yetişemedik ya.
Şimşek çakması! Düşman ezip geçiyor. <laughs> Kuleniz yıkıldı. Bir düşmanı katlettin.
Bu da ırz düşmanı katlettin gibi oluyor sanki söylüyor yani.
Dünyayı değiştirmek istiyorsan kendinden başla.
Abi Eudora'yı şeyden çok seviyorum ya. Böyle cink cink gidiyor ya. İyiyim, bizden mi var? Aşağıdan mı var?
Sınırlı her şey büyüklükte değil, onu kullanma biçiminde.
Nereye kadar?
Kuleniz yıkıldı. Düşman seri katile bağladı.
Tamam.
Abi nasıl yetişelim oraya ya? Uf. Neyse çay içmeye devam edelim. Çay çok güzel ya. Sigara içmeyin ama sağlığa zararlı.
Düşman aman vermiyor. Çakması!
Anca yedik şimdi.
Düşman 2'de 2 attı. Düşman katledildi.
Takım çok iyi ya.
İyi oyundu.
Yani umut var mı? Bilmiyorum.
Düşman
Oh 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 oh. Oh oh oh. Saber'e bak, tekliyor.
Desteğe ihtiyacım var. Anlaşıldı.
Oğlum alıyorsunuz Layla'yı. Ondan sonra böyle uğraşıp duruyoruz işte.
Düşman katledildi. Büyü seni değil, sen Destan yazıyor.
Basamadım. Ah be, ah be, çok iyi yetişti.
Düşman katledildi. Kontrolden çıktı.
<clears throat> Adam mavi de. Mavi de mavi de. Ley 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 da.
Takımın bir kule yıktı. Geri çekil.
Kaplumbağana toplan.
Toplanın.
Loy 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 da.
Kuleniz saldırı altında. Tamam.
Linda.
Dünyayı değiştir. Şimşek çakması!
Güle güle. Güle güle.
Düşman katledildi. Kaplumbağada toplanın. Anlaşıldı.
Saber geliyor. Saber.
Benimle bir şeyler içmek ister misin?
Ah bir gelsin Saber.
Takımın kaplumbağayı katletti. Kuleniz saldırı altında. Şimşek çakması!
Bunu şuna ya.
Buraya kadar.
Hele şükür ya. Her şeyi devletten beklemeyin ya.
Seri katil.
Of kardeşim senin. Ah Allah'ım ne güzel bir şey ya. Ne güzel bir nimet. Ya kulaklığı test ediyorum diye aldık. Klasik oynayalım dedik. Biliyorsunuz bu sezon her maç sıralı giriyorum. Ya klasikte girdiğim oluyor da. Tepkileri koyuyorum.
Takımın bir kule yıktı. Şimşek çakması!
Ah be.
Seri katil.
Ah be.
Takımın bir kule yıktı.
Yanlış yaptım gene. Ultim yok ki.
Ben kim olduğumu biliyorum. Ve sen de yakında öğreneceksin.
5, 4.
Benimle bir şeyler içmek ister misin? Şimşek çakması!
Başaramadık. Başaramadık.
Susamış.
Başaramadık.
Büyü seni değil, sen büyüyü kontrol et.
Kuleniz saldırı altında.
No, no, no da. Değil da.
Takım arkadaşın katledildi.
Selena'ya tek atmak çok zevkli ya. O şeye kadar kaçmıştır.
Şimşek çakması!
Ah be.
Kuleniz saldırı altında. Ben kim olduğumu biliyorum.
Sen daha ultim yoktu.
Ve sen de yakında öğreneceksin.
Takımın bir kule yıktı. Kuleniz yıkıldı.
Arkadaşın katledildi.
Girmem oraya. 3 kişiler.
Şimşek çakması!
<laughs> Yaşasın kötülük. Oyunda yani. Dolaşım Eudora çok zevkli oluyor ya. Böyle gizleniyorsun geliyorsun ya bir de. Hiçbir şey yapamıyor. Lök diye kalıyor. Şuradan Saber'e bir görüş verelim.
Toplan kadar. Tamam. Düşman lordu katletti.
Oraya yetişemezdik zaten. Gördü gördüm de.
Düşman seri katile bağladı. Seni sınırlayan şey büyünün kendi değil, onu kullanma biçimindir.
Ne düşmanmış arkadaş ya.
Korkun büyük.
Ha ölmedi.
Katledildin. Büyüm kontrolden çıktı.
Ulan Floren can bastı çakal ya.
Kadar. Kuleniz saldırı altında.
Saçma kafamda ne var lan?
Üst kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Saber'e tek atamadım ya. Floren yüzünden normal atmıştım belki de.
Üst kuleniz saldırı altında.
Gördüğünüz gibi 2-3-1 yaptım gene olmadı. Abi çekilin oradan, çekilin oradan, çekilin oradan.
Üst kuleniz saldırı altında. Üst kuleniz saldırı altında.
Kurtarın beni.
Üst kuleniz saldırı altında.
İmdat.
Düşman katledildi.
Düşman katledildi.
Üst kuleniz saldırı altında.
Arkamızda kimse yok. Adamlar nerede acaba?
Hang in there.
Yo, video kaydı alıyorum, olmaz, sorun vermem.
Düşman kendini aştı.
Ama niye bütün haberler bana denk geliyor ya? Bakayım. Ya büyücü adında büyücü almasından belli zaten. Ha.
Düşman ezip geçiyor. Seni sınırlayan şey büyünün kendi değil, Şimşek çakması.
Lan bu nereden geldi?
Katledildi.
Biraz daha karıştırıp götürdüm orada.
Kuleniz saldırı altında. Çıktı. Saldırı altında. Saldırı altında.
Aslanım Layla be.
Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi.
Aslanım Layla be.
Benimle bir şey geçmek ister misin?
Gidiyor bak, minyondan hasar yiyor ya.
Dünyayı değiştirmek istiyorsan kendinden başla. Savaş alanında karşı taraflan. Şimşek düşman lordu katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Katlettek ne olur abi?
Buraya kadar. 2'de 2. Dünyayı değiştirmek istiyorsan kendinden başla.
Oralara gelmem. Lady Lida.
Savaş alanında karşı tarafla anlaşmak seni başarısızlığa sürükler.
İyi oyundu. İyi oyundu.
Ya bunlara çok gülüyorum böyle olunca ya. Burası bizi bozar başkan. Aslanım Layla. Vur vur vur. Şuraya bak, manam bile hiç bitmedi ya. İçeride öldüreyim.
Desteğe ihtiyacım var.
Oğlum senin her şeye ihtiyacın var.
Takım arkadaşın katledildi. Seri katil.
Büyü seni değil, sen büyüyü kontrol et.
Kaçırın oradan. Hiç. Kusura bakmasınlar. Çay dolduracaktım ya. Ulan şuradan doldurayım çayı ya.
Seni sınırlayan şey büyünün kendi değil, onu kullanma biçimindir.
Ne diyor LOL Eldora mı bir şey diyor orada. Ne yapayım? Bulmuşum beleşkili vurmayayım yani adam. Değildim öldü herif ya.
Son gülen kim olacak görelim.
Burada pusu var. Hadi gel gel gel.
Büyü seni değil, sen büyüyü kontrol et. Benimle bir şeyler içmek ister misin?
Ama ultiye basamadım ya.
Büyü kontrolden çıktı.
<clears throat> Ne diyor oğlum, İngilizcem yok ki benim ya. Bunları rezerve. LOL. LOL mü? Abi bu Ukrayna'nın savaşta kaybetmesinin sebebi de LOL ya. Oo maşallah. Bakayım. Ya horozlar susar mısınız? Abi biri 1 11'i 0 8 ya. Heh, o da gitti.
Seni sınırlayan şey büyünün kendi değil, onu kullanma biçimindir.
Al sana LOL.
Saldırı altında.
Al sana LOL. Bir tane botu bulmuşsunuz. League of the Legends. Şuraya bak, iki tane botla oynamışız ya. <laughs> Gıcık ettim, hayal ettim. Olsun.
En dipteyken bile sen elinden geleni yaptın.
Bu videoyu sırf şu ses kaydını. Ya Oroz bir sus, Allah cezanı vermesin ya. Yine aldım kulaklığın ses kaydını denemek için atıyorum. Dursun ya. Oynayamadık ama olsun.
Bu arada bir tane Layla'ya bot şey Fanny'e bot demişim. Kadir diye biri. Çok içerlemiş. Gümüş almış ama kardeşim, yani bir Fanny ile gümüş almak, takım ne kadar kötü olursa olsun iyi oyuncuysan alamazsın yani ya. Önüne gene tek atarsın yani. Ki ormanda basmadık, bir şey yapmadık. Hayret bir şey. Bana çöpsün demiş. <laughs>